İşte geldim rapim ile karşınızda doktor sizde. Selam olsun milletime, hediyemdir bu sizlere. İşte geldim rapim ile karşınızda doktor sizde. Selam olsun milletime, hediyemdir bu sizlere. İşte geldim rapim ile karşınızda doktor sizde. Selam olsun milletime, hediyemdir bu sizlere. İşte geldim bak, karşındayım bak. Dalarım ulan.
Geliyor Ahmet abi.
Yavaş birader, burada rap geçer. Edebiyat girer, rapçi dinler.
Ahmet abi büyük lan bu.
Şimdi doktor geçer.
Bayağı büyük.
Sözlerim bal gibi akar işte yağ gibi. Denizdeki su misali akıyor bak sal gibi. Doktorla kapış, göre beni. Sallarım seni, kırarım bak kalbini.
Ahmet abi file yok değil mi?
Duymadın herhalde beni, bakma öyle deli gibi. Doktor sana ne dedi?
Ahmet abi. Ahmet abi.
Dedi bana de bana oynayamadı. Ayılara yem yok, dayılığa gerek yok.
Ahmet abi. Ayağım suya girdi. Ahmet abi. What the? Ahmet abi ayağım suya girdi. Ahmet abi ayağım suya girdi. Ah.
Abi file yok ya. Alabilecek misin?
Ahmet abi.
Aa, kaçırma, elinle tut. Bir şey yap onu. Helal.
Ahmet abi. Ayağım suya girdi.
Girsin girsin, boş ver. Güzel balık.
Ahmet abi.
Büyük ve güzel.
Ahmet abi ayağım suya girdi.
Oğlum daha olta atmadık maşallah la da.
Ahmet abi ayağım suya girdi.
Kıpkırmızı maşallah. Girsin lan girsin.
Ah.
Yo güzel balık.
Of. Ahmet abi poşet.
Levrek mi lan ne o?
Ne levreği lan? Ahmet abi. Ha. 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 Bu ne lan turna? Boya bak. Ahmet abim. What? Kaçırıyordum lan. Sakin ol kuzum, sakin ol babam.
Herkes perişan.